Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Neden sessiz konuştuğumu şimdi sorma, sormanız lazım. Çünkü babaannem uyuyor. Şimdi artık bazı şeylerin açıklanması gerek yani. Ee, şöyle anlatayım size. Ben bu kanala başlarken o kadar mutluydum ki yani anlatamam size. Benim uğraşlarımdan aldığım sadece birkaç beğeni. Yani beni sevenlerden başka kimse like atmıyor yani. Hani ben böyle bir şey olacağını düşünsem hayatta katılmazdım. Mesela size saçma bir video yapan, yani saçma demeyelim de komik yapan, mesela cıvıtta kadar yapan ve benim bir videomda benim bu videomda komiklik yapıp ağzımın şeyini değiştirerek konuştuğum, mesela insanları eğlendirmek için amaçlan, amaçlandığım için, yani ben bayağı olarak uğraşlarımın emeğini alamıyorum. Yani bir dislike'ım var. Ben hani bu kötü şeyi alacak kadar ne yapsam yani, ne yaptım ben? Hani bana suçumu söyleyin. Ona göre ona göre yani barışalım arkadaşlar. Yani zaten küs değildik ama ben ben ama amacınız varsa yani bana yazın. Yani şunu diyeyim mesela. Sen YouTube'dan git mesela, biz seni istemiyoruz. Bunu kısaca bana söyleyebilirsiniz çünkü ben anlayışlı bir insanlardan biriyimdir. Bu işteki ben ben birçok şeyi başardım, değerimi bilin yazdım. Yani buna bile dislike atan var mı onu merak ediyorum. Bir dakika. Dislike atan yok ama bazı kişiler izlediği zaman neden videoyu beğenmiyor biliyor musunuz? Çünkü gerçekten çok kıskanıyorlar. Ben hayatımda en çok şunu isterdim. Mesela bazı kişiler gibi bir milyon abonem olması ve böyle bir sürü hani kişi olması ve ailem gibi bana destek olmasını isterdim. Ama bunu yapan yok.
Yani ben bu videoya, ben bu YouTube'a suç ile geldim galiba. Kendi müziğimi yapsam bile telif yiyorum. Telif hakkı yiyorum. Ve bu cezalar bana hiç komik gelmiyor. Yani ben bu videoda yeni sevgilim demiştim. Mesela bazı videolarında. Mesela bazı videolarında komik, hani komiklik yapıp sizi eğlendirmeye çalışmaktı amacım. Bak mesela o ne oluyor lan? Bir beni seven kankam var. Yani başka beni seven kimse yok yani. Hani ben gerçekten normal bir insanım. Yani gerçekten hani bazı kişilere kendimi için her şeyi yapıyorum ama bazı insanlar hiç bana inanmıyor. Yani inanmayan çekip gidebilir hayatımdan. Kimseyi zorla tutmuyoruz burada arkadaşlar. Benim de bir sorunum var mesela. Ee, geçen sene hocaya gitmiştim. Biraz arkadaşlar. Yoksa bir daha YouTube'da falan olamayacağım. Beyin unutması yaşıyorum. Ve bu gerçekten beni çok ama çok üzüyor. Yani bu videolarla sizi amacım eğlendirmek. Son model bir telefonum yok ve aşırı sürece de kasıyor. Böyle az megabayt bile olsa. Elimden gelince size video çekmeye çalışıyorum ve bu uğraşlarımın artık yani çabuk olmasını istiyorum. Bunu size anlatabiliyor muyum? Ee, bu videoyu izlediğin için çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. İyi ki benim YouTube kanalıma abonesin. Kendini sakın sevmeyi unutma. Yoksa benim gibi böyle boş kalırsın. Gerçekten. Bu çok üzücü. Seni seviyorum. Sakın elindeki bir son model bir şeyle şunu deme. En kötü şey bana verildi. Aslında elindeki şeyin değerini bil. Çünkü benim geri geldiği zaman elime hiçbir şey geçmeyecek. Bu abone şeylerinden dolayı. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.